Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz Oyak Çimento fabrikalarının iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğine ait bilançosu. Genel olarak arkadaşlar beğendiğim şirketlerin bilançolarını sayfamda paylaşıyorum. Şimdi hemen şirketimizin iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğine ait özet gelir tablosuna baktığımızda satışlar arkadaşlar geçen sene göre yatay pozitif kalmış. Geçen sene arkadaşlar iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde yani yedi nokta yedi milyar ciro yaparken bu yıl sekiz nokta yüz altmış dört milyarlık yüzde beşlik bir ciro artışı olmuş. Bunun yanında arkadaşlar brüt kar, esas faaliyet karı ve FAVÖK'ta da ise kabaca yüzde on beş civarı bir düşüş var. Brüt karı bir nokta dokuz, dolayısıyla yüzde yirmi beşe yakın bir brüt kar marjı var. Esas faaliyet karı arkadaşlar bir nokta beş yüz kırk iki milyon, dolayısıyla buna da baktığımızda yüzde on sekiz yüzde on dokuz civarı bir esas faaliyet kar marjı var. Bir de FAVÖK'a baktığımızda arkadaşlar bir nokta dokuz kabacası, yani bir milyar sekiz yüz yetmiş dokuz milyon. Buradan da baktığımızda arkadaşlar yine yüzde yirmi civarı bir FAVÖK marjıyla çalıştığını görüyoruz. Dönem net karı ise geçen sene göre ciddi anlamda artmış. yüzde doksan dört artmış. Geçen sene dört yüz on beş milyonken bu yıl sekiz yüz yedi milyon net dönem karı açıklamış. Esas faaliyette FAVÖK'ta düşüş olurken dönem karında artış olmasının sebebine bakacağız. Hem de arkadaşlar dört yüz yetmiş üç milyonluk net parasal pozisyon kaybı olmasına rağmen eğer bu olmasaydı bir nokta üç milyara yakın net dönem karı meydana gelecekti. Dolayısıyla bu açıda baktığımızda e, fena sayılmayan bir bilanço, daha doğrusu daha da iyi olabilirdi. Ancak genel olarak baktığımızda bilançolarda o kadar performans düşmüş ki bu ise e, biraz daha az dayak yemiş diyebiliriz. Dönem varlıkları geçen e, çeyreğe göre arkadaşlar yüzde altı düşmüş. Yani iki bin yirmi üçün e, dördüncü çeyreğinde on yedi milyar dönem varlığı varken iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğinde on altıya düşmüş. yüzde altılık düşüş var. Duran varlıklarda da yüzde birlik bir düşüş var. Toplam varlıkları arkadaşlar bir önceki çeyrekte dört nokta şey kırk nokta yedi milyarken şu an otuz dokuz, otuz dokuz nokta kabaca beş milyara düşmüş. Bir önceki çeyrek dedim iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğine, yani bu son üç aylık sürede bu değişimler meydana gelmiş. Finansal borçları arkadaşlar ciddi anlamda düşmüş. Bu olumlu. Yine şirket nette borçsuzdur arkadaşlar. Nette de yine borçları daha da azalmış. Eksi beş milyar altı yüz yetmiş iki milyon nette borçsuzdur. Dolayısıyla Şirketin borçsuz olması şu anki sektörel açısından baktığımızda, yine Türkiye'deki ekonomik duruma baktığımızda bu olumlu bir şey. Hiç olmazsa şirketin nakit ihtiyacı veya borçlarını ödemede sıkıntı yaşamayacak diye yorumlayabiliriz. Öz kaynakları otuz bir nokta dört milyardır. Şirketin piyasa değeri ise yetmiş üç nokta beş milyardır. Şirketin çarpanlarını F K yedi nokta beş, firma değeri bölü FAVÖK yedi nokta altı. Bu biraz daha düşük olabilirdi ancak F K bana göre makuldür. Piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta otuz dört. Bu da makul. Net borç bölü FAVÖK zaten eksi çıkıyor. Şirket nette e, borçsuz olduğu için. Kaynak dağılımına da baktığımızda şirketin öz kaynakları gayet güçlü. E, kaynak dağılımının yüzde sekseni arkadaşlar kendi öz kaynaklarından oluşuyor. Buradaki arkadaşlar marjlara baktığımızda zaten e, biraz önce de gördük. Brüt kar marjında bir düşüş var. Son e, iki üç çeyrektir. FAVÖK marjında da bir düşüş var. Ancak yüzde yirmi üçmüş. E, net e, brüt kar pardon. O da yüzde üç, yüzde yirmi üç civarı. Dolayısıyla bu oranlar da bence fena değil. Cari oran bayağı yükselmiş. yüzde ikiden arkadaşlar yüzde iki nokta yetmiş dörte çıkmış. Dolayısıyla şirketin e, yakın vadeli bir yılda ödemesi gereken borçlarını ödemede hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Kaldıraç oranı da ciddi anlamda düşmüş. Dolayısıyla bu açıdan bunlar e, olumlu. Bunları dedikten sonra şirketimizin ilk başta varlıklarına bir bilançoda bakalım. Genel olarak şirketimizin varlıkları nelerden oluşuyor? Baktığımızda arkadaşlar şirketimizin dönem varlıkları toplamda size söyleyeyim. on altı milyar dönem varlığı var. Geçen sene yedi nokta yedi milyarmış. Dolayısıyla şirketin toplam dönem varlıklarında ciddi bir artış var. Peki, peki bu on altı milyar dönem varlık nelerden oluşuyor? Hangi kalemlerin toplamından oluşuyor? Nakit ve nakit benzerleri dört nokta sekiz milyardır. Geçen sene iki nokta altı milyarmış. Dolayısıyla şirketin nakitlerince ciddi bir artış var. Ticari alacaklarda da arkadaşlar iki nokta altı milyardan beş milyara çıkmış. Ticari alacaklarda da ciddi bir artış var. Aslında ticari alacakların artması yani her zaman olumlu bir şekilde yorumlanmaz. Çünkü ticari alacakların artıyorsa aslında paranı tahsil etmiyorsun şeklinde de yorumlanabilir veya satışlar da fazla yapılmıştır. Dolayısıyla ticari alacak artmıştır diye de yorumlanabilir. Bu yatırımcının e, genel olarak şirketi daha ayrıntılı e, takip etmesiyle ilgili buradaki e, ticari alacak artışının olumlu mu veya olumsuz mu olduğunu yorumunu ortaya çıkartabilmek için. Stoklarda da arkadaşlar ciddi artış var. iki milyardan dört nokta beş yüz yetmiş altı milyara çıkmış. Dolayısıyla e, burada da ciddi bir artış var.
Genel olarak baktığımızda işte stoklarda, ticari alacaklarda ve nakitlerdeki artışlar olunca da toplam dönem varlıklarda ciddi bir artış meydana gelmiş. Duran varlıklarına da baktığımızda arkadaşlar toplam duran varlıkları dört nokta dokuz milyardan yirmi üç nokta dört milyara çıkmış. Burada da ciddi bir artış var. Peki buradaki artışların temel sebebi nedir? Maddi olmayan duran varlıklarda arkadaşlar dört milyara yakın bir artış var. Maddi duran varlıklar arkadaşlar iki buçuktan on altı nokta iki milyara kabaca çıkmış. Dolayısıyla ciddi anlamda maddi duran varlıklardan artış olmuş. Maddi olmayan duran varlıklarda da dört milyar civarı bir artış olmuş. Yine ertelenmiş vergi gelirleri, gerçi onlar sabit kalmış. Oradan bir artış meydana gelmemiş. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda maddi duran varlık ve maddi olmayan duran varlıklar artış şirketin toplam duran varlıklarında ciddi bir artış meydana getirmiş ve günün sonunda şirketimizin toplam varlıkları on iki nokta altı yüz kırk sekiz altı yüz kırk dokuz milyardan otuz dokuz milyar dört yüz altmış dokuz dört yüz yetmiş milyara çıktığını görüyoruz. Toplam duran varlıklarında ciddi bir artış var. Şimdi şuradan arkadaşlar bir aşağı doğru gelelim. Şirketin öz kaynak kalemlerin altında bir nokta var. Onu dikkatinizi çekmek istiyorum. Şirketin arkadaşlar şuradan kardan ayrılmış kısıtlamalar var. Bir de geçmiş yılların karları arkadaşlar on altı nokta dört milyar. Dönem karı da sekiz yüz yedi milyar. Şimdi buradaki geçmiş yıllar karlarının bu kadar birikmiş olması aslında bu şirkette ya ciddi bir temettü verecek ya ciddi bir yatırım yapacak ya da bedelsiz yapması lazım. Dolayısıyla buradaki paranın bana göre bir yere aktarılacağıdır. Buna dikkat etmek lazım. Zaten bu genel olarak temettü verir ancak bu şirketin böyle ciddi anlamda birikmiş geçmiş yılların karları var. Dediğim gibi ya bu bedelsiz olarak sermaye aktarılacak ya da bir yatırımda kullanılacak diye düşünüyorum. Bence buna dikkat etmekte fayda var. Şirketin arkadaşlar sermayesi azdır. bir nokta iki civarıydı galiba. Onu bir bakalım. Şirketin sermayesine baktığımızda arkadaşlar bir milyar iki yüz kırk altı milyondur. Kasasında arkadaşlar on altı milyar geçmiş dönem karları var. Dolayısıyla burada bir bedelsiz yapabilir tabii ki. Bu benim sadece bir öngörümdür. Böyle bir şey, bir karar almayabilir. Şimdi gelir tablosuna geçelim. Bakalım şirketimizin karları nereden geliyor? Baktığımızda arkadaşlar satışlar geçen sene göre dediğim gibi yedi nokta yedi milyardan sekiz nokta yüz altmış dört milyona çıkmış. Satışların maliyeti beş nokta dörtten altı nokta yirmi beşe. Satışların artış oranı arkadaşlar satışların maliyetine göre daha düşük kalmış. Dolayısıyla maliyetler iyi bir şekilde yönetilmiş diyemeyiz. Ancak dramatik bir e, durum da yok. Yani stabil diyebiliriz. Biraz maliyet artışı oransal olarak fazla. Ticari brüt karı bir nokta dokuza düşüyor. E, Satışların maliyeti çıkartılınca. Devam edelim. Öyle dikkatimizi çeken kısımlara bakacağım. Yönetim giderleri arkadaşlar e, paraleldir. Öyle anlamlı bir düşüş veya çıkış yok. Ee, diğer faaliyet gelirlerine baktığımızda geçen sene iki yüz altmış birmiş, bu yıl iki yüz yetmiş üç. Diğer faaliyet giderlerine baktığımızda ise arkadaşlar burası dikkatimi çekti. Genel olarak hemen hemen bütün çeyreklerde diğer faaliyetleri, diğer faaliyet gelirleri diğer e, fazlayken ancak e, özellikle son dönemde diğer faaliyet giderleri çok az, iki yüz kırk beş milyon. Neye göre az? Daha önceki çeyreklere göre. Bakın daha önce altı yüz milyon, beş yüz doksan dört milyon, altı yüz seksen yedi milyon, bir nokta üç milyar. İşte burada diğer faaliyet giderleri az olunca bana göre net karı buradan artıran etkenlerinden biri budur. İkincisi arkadaşlar devam edelim. Bir de şurada finansman gelirleriyle ilgili oradan da yine bir olumlu durum vardı. Onu da size göstereyim. Vergi gelirleri geçen sene paralel bir şekilde olmuş. Ancak finansman kısmını şurada, pardon aşağı kaydı. Göstereyim size. Evet. Finansal gelirler arkadaşlar geçen sene iki yüz elli beş milyonken bu yıl dört yüz elli üç dört yüz elli dört milyondur. Yine finansal giderler de arkadaşlar geçen seneye göre ciddi anlamda düşmüş. Geçen senenin birinci çeyreğinde, yani iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde altı yüz yirmi dört milyon finansal gideri olurken e, bu dönem arkadaşlar iki yüz kırk bir, e, iki yüz kırk beş milyon. Dolayısıyla buradan da geçen sene göre ciddi bir e, fark var. Olumlu bir gelişme var. Dolayısıyla hem diğer gelirlerdeki azalma, diğer giderlerdeki azalma hem de finansal giderlerdeki azalmadan kaynaklı şirketin net dönem karı geçen sene göre ciddi anlamda artmış. E, art, aslında bu artışları törpüleyen bir de net dönem e, parasal pozisyon kaybı var. Yani dört yüz yetmiş iki dört yüz yetmiş üç milyonluk bir kayıp var. Eğer bu olmasaydı şirketin net dönem karı çok daha fazla olabilirdi. bir üç yüz civarına denk gelirdi büyük ihtimalle. Genel olarak baktığımızda aslında e, kötünün iyisi diyebileceğimiz bir bilanço var. Bu bilançoya göre kağıt pahalı mı ucuz mu arkadaşlar? Çarpan olarak baktığımızda aslında çok öyle ısınmış çarpanları yok. Hatta bana göre makul çarpanlardır. Ancak piyasa bu şirketi hangi fiyatlarla e, fiyatlıyor, hangi çarpanlarla pardon fiyatlıyor, ona bir bakalım. Ondan sonra daha e, sağlıklı bir yorumda bulunabiliriz. Şöyle iki üç yılı bir alalım arkadaşlar. iki bin yirmi birden alalım. Burası pardon iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bire kadar getirdik. Sonra şuradan bir aşağıdan bakalım. Güncel F K yedi nokta seksen altı, E, piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta dört, firma değeri bölü FAVÖK ise yedi nokta kırk birdir. Ancak ortalama F K'ya baktığımızda burada üç yüz kırk üç var, o anlamsız. E, firma değeri bölü FAVÖK ortalama dört nokta dokuz ile fiyatlanmış. Dolayısıyla şirketimiz piyasa değeri bölü defter değeri açısından ucuz kalıyor. Neye göre ucuz kalıyor? Piyasanın e, vermiş olduğu, daha önce şirketi satın almış olduğu çarpanlara göre ucuz kalıyor. Firma değeri bölü FAVÖK'ta e, son üç yılda on yedi ile fiyatlanmış ancak şu an yedi nokta kırk birdir. Dolayısıyla hem piyasa değeri bölü defter değeri hem de firma değeri bölü FAVÖK açısından e, piyasanın şirkette vermiş olduğu fiyat açısından ucuz kalıyor. Ancak F K uçuk bir e, fark olduğu için onu bence hesaba katmamak lazım ama bana göre e, bunu yani şirketin Oyak Çimento'nun F K'sının on, on bir, on ikilerde olması da makuldür. Bunları dedikten sonra peki eğer on F K ile bu şirket fiyatlanacaksa arkadaşlar, şimdi bu çeyrekte sekiz yüz milyonluk bir kar açıklamış. Ancak biz biliyoruz ki yaz dönemine doğru, yani ikinci ve üçüncü çeyreklerde çimento sektöründe karlar daha iyi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla baktığımızda şirket e, yıl sonuna doğru bence e, geçen sene paralel bir hisse başı kar kazanabilir. Geçen sene hisse başı yedi nokta sekiz e, T L hisse başı kar açıklamış. E, bu yılda büyük ihtimalle yedi T L, yedi buçuk T L civarı hisse başı kar açıklayabilir. Ancak şimdi bu sektör çimento sektörüdür arkadaşlar. Bir yandan kentsel dönüşümle ilgili e, burada işler e, durmayabilir, devam edebilir. Bir yanda arkadaşlar e, biliyoruz ki şu an ekonomi soğutulmasıyla ilgili e, konut sektöründe, inşaat sektöründe işler çok iyi değil. Dolayısıyla bu açıdan da baktığımızda açıkçası kesin bir şey söylemek e, zor. Ancak şurada şi-, e, şirketin arkadaşlar iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğine ait faaliyet raporunda sektör hakkında bilgiler vermiş. Bu bilgiler arkadaşlar iki bin yirmi dörtün Şubat sonu itibariyle diyor ki iki bin yirmi dört yılın e, Şubat ayı itibariyle e, satışlardan bahsediyor. iki bin yirmi dört Şubat ayı sonu verilerine göre çimento üretiminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi üç nokta seksen altı oranda artış yaşanmış. Tabii ki üretimde artış yaşanmış. Peki satışlarda ne durumda? Bu dönemde üretilen çimentoların yaklaşık yüzde on altı nokta yirmi dörtü ihracat, iç satışlarda ise yüzde otuz beş nokta on üç artış olmuş. Demek ki iç piyasada artış var. Bu olumlu. Ancak ihracatta ise yüzde on bir nokta doksan altılık bir düşüş var. Bu ikisi birbirini dengeliyordur. Ancak açıkçası Şubat sonu itibariyle de çimento sektöründe işlerde demek ki artış olmuş.
E, yurt içi satışlarda yüzde otuz beşlik bir artış var. Yine diyor ki iki bin yirmi dört yılı Şubat ayı verilerine göre bölgesel olarak yurt içi çimento satışları tüm bölgelerde artış göstermiş. Tüm bölgelerde. İhracatta ise Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgeleri hariç tüm bölgelerde düşüş e, meydana gelmiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şurada veriler var. Bütün iç e, pazarda bütün bölgelerde artış var. Ancak Doğu Anadolu bölgesinde şurada dikkatimi çeken bir e, veri var. Diyor ki ihracatta Türkiye'de yüzde on bir nokta doksan altı düşüş olmuş. Zaten biraz önce söyledik. İhracatta düşüş olmasına rağmen bölgemizde yüzde yüz kırk beş oranında ihracat artmış. Yani Doğu Anadolu bölgesinde. E, kağıdın ederi anlamda baktığımızda kağıt elli dokuz T L'dir. E, enflasyonu da düşündüğümüzde bu kağıdın aslında biraz daha geri çekilirse, portföyde e, bulundurulursa yatırımcı mağdur etmeyebilir. E, tabii ki piyasanın e, çıkıp çıkmaması da önemlidir. Görüyoruz zaten piyasayla nasıl oynadıklarını. Bugün işte e, piyasada kazanacağımız kazançlarla ilgili vergi muhabbeti oldu. Piyasayı nasıl e, asansör gibi aşağı yukarı götürüp getirdiklerini görüyoruz. Bakalım hayırlısı. Borsa İstanbul'da yatırım yapmak gerçekten zor. Bazen insanı bıktırıyorlar. Buna da bir türlü bir önlem alınamıyor. Bakalım hayırlısı ne olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız, paylaşırsanız, yorum yaparsanız ve diğer arkadaşlarınızla da YouTube kanalımın videolarını paylaşırsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.